Bugün çok önemli bir sorunun peşine düşüyoruz. Geleceğin enerjisi nereden gelecek? Güneşten mi? Rüzgardan mı? Yoksa hala kömürden mi? Hadi gelin bu soruların cevabını birlikte arayalım. Enerji, işlerimizi yapabilmemiz için gerekli güçtür. Yürürken, yemek pişirirken, telefonla konuşurken bile enerji harcarız. Enerji farklı biçimlerde ortaya çıkabilir ve bir formdan diğerine dönüştürülebilir. Ancak yoktan var edilemez ya da var olan enerji yok edilemez. Peki bu enerji nereden gelir? Enerji kaynakları iki ana başlıkta incelenebilir. Yenilenebilir ve yenilenemez. Yenilenemez enerji kaynakları, yeniden oluşturulamayan, yeniden kullanım imkanı bulunmayan doğal kaynaklardan elde edilen enerjiye yenilenemez enerji denir. Yenilenemez enerji kaynakları fosil yakıtlar ve nükleer enerji olmak üzere iki ana başlıkta toplanabilir. Fosil yakıtlar yapılarında yüksek oranda karbon bulunan doğal kaynaklardır. Canlı kalıntılarından elde edilen bu enerji kaynakları arasında petrol, kömür, doğalgaz bulunur. Nükleer enerji ise maddenin en küçük yapı taşı olan atomun çekirdeğinden ortaya çıkarılır. Yenilenemez enerji kaynaklarının en temel özelliği tükenebilir olmalarıdır. Yani kendilerini yenileyemezler. Yenilenemeyen kaynakların diğer bir özelliği ise, dünya üzerinde sadece belirli noktalarda bulunmalarıdır. Bu kaynaklar oluşmak için belirli jeolojik özelliğe sahip toprağa ihtiyaç duyar ve oluşmaları için çok uzun zaman gereklidir. Ayrıca kükürtlü, karbonlu ve azotlu yapıda kaynaklar olduklarından çevreye zarar verirler. Peki bu kaynaklar hangileri? Kömür, petrol, doğalgaz. Bu kaynaklar milyonlarca yılda oluştu ama biz bir çırpıda kullanıyoruz. Bitti mi, geri gelmesi imkansız. Dikkat! Bu kaynaklar çevreyi kirletir. Yenilenebilir enerji kaynakları, doğanın kendi döngüsü içinde bir sonraki gün aynen var olabilen enerji kaynağı olarak tanımlanmaktadır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının en önemli özellikleri, karbondioksit yayılımını azaltarak çevrenin korunmasına yardımcı olmaları, yerli kaynaklar oldukları için enerjide dışa bağımlılığın azalmasıdır. Peki hangi kaynaklar yenilenebilir kaynaklardır? Güneş, rüzgar, su, elektrik, jeotermal, biyokütle. Bu kaynaklar tükenmez. Güneş her sabah doğar, rüzgar eser, su akar. Hem çevreci hem sonsuz.
Yenilenebilir enerji kaynakları doğaya zarar vermez. Karbon salınımı azdır. Gelecekte temiz bir dünya istiyorsak, bu kaynaklara yatırım yapmalıyız. Unutma. Bilim insanları ve mühendisler bu kaynakları daha verimli kullanmak için çalışıyor. Belki de yarının enerji kahramanı sensin. Enerjiyi akıllı kullanalım, doğayı koruyalım. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, enerji dolu kalın.